Benim adım Tarçın. Bir zamanlar sokakların sessiz gölgesiydim. Soğuk kış gecelerinde karton kutularda titrer. Rüyamda sıcak bir yuva görürdüm. Bir gün açlıktan gözüm kararmışken bir çöp kutusunda yiyecek ararken araba çarptı bana. Bir ayağım incindi. Miyavlamaya halim kalmadı. İnsanlar geçti. Kimse bakmadı. Tam gözlerimi kapatmak üzereyken biri beni battaniyeye sardı. Sesi çok sakindi. O kadın beni veterinere götürdü. Başımda bekledi. Bana canım oğlum dedi. İyileşmem uzun sürdü ama o her gün sabırla yanımdaydı. İlk kez bir elde korku değil, sevgi hissettim. Şimdi sıcacık bir koltuğum, önümde tam dolu bir mama kabım var. Camdan dışarı bakıyor, gelen geçen sokak kedilerine içimden dayan, biri seni de bulacak diyorum. Unutma, en karanlık gün bile bir sevgi dokunuşuyla aydınlanabilir.